Seçimde başarıyla çıkan kıymetli belediye başkanlarımıza yeni dönemde Rabbimden kolaylıklar diliyorum. Tüm meclisiyle beraber başarılı çalışmalar hem ilçelerimizi hem büyükşehirimizi inşallah yeni dönemde çok daha güçlü bir şekilde yoluna devam ettirecek.
Bu dönemde Konya'nın kırk iki bin kilometre karesinde otuz bir ilçesinde bize sevgi gösteren, muhabbet gösteren, destek veren tüm Konyalılara teşekkür ediyorum. Emanetlerine sahip çıkacaklarımızı bilsinler. Ayrıca seçim süreci boyunca bizimle birlikte ter döken il başkanımızın şahsında teşkilat mensuplarımıza, kıymetli milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Şimdi yeni bir dönem başladı. Türkiye Yüzyılı'nın ilk yerel seçiminden sonra mazbatamızı alarak görevimize resmi olarak da başlamış olduk. Konya modeli belediyecilik anlayışımızla otuz bir belediye başkanımızla birlikte şehrimizin tüm coğrafyasına hizmet edeceğiz. Önümüzdeki beş yılda da aynı azim ve kararlılıkla vatandaşlarımızın problemlerini dinleyerek çözecek Konya'nın vizyon projelerini takip etmeye devam edeceğiz. Şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.